Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Arzu Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii Amerika'daki aslında olayları geçtiğimiz dakikalarda da ekranlara getirdik. Özellikle üniversitelerde öğrencilerin başlattığı o Filistin'e destek eylemleri öğretmenlerin de öğretim görevlilerinin de katılmasıyla birlikte aslında tüm Amerika'ya yayılıyor diyebiliriz. Tabii ki şimdi Amerika kritik bir süreçte, seçim de yaklaşıyor biliyorsunuz. Biden'ın koltuğu da sallanıyor diyebiliriz. Şimdi bu süreçte özellikle İsrail Başbakanı Netanyahu'nun da bu gösterilerden rahatsız olduğunu, bir an önce bitirilmesini istediğini biliyoruz. Peki bu süreç aslında neyin göstergesi bize ve nereye kadar sürecektir?
Evet Arzu Hanım, şimdi bu konuya şuradan yaklaşalım müsaadenizle. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı bundan 3-4 gün önce bir 2023 yılı İnsan Hakları raporu yayınladı. Bu raporda 86 sayfa Türkiye'ye yer ayırdı. Ve şu başlıklar vardı Türkiye ile ilgili olarak. Keyfi tutup, yani hep birçok konu var da bu özellikle olaylar ve bağlamında birkaç konu var. Keyfi tutuklama ve gözaltı, yargının bağımsızlığı ile ilgili ciddi sorunlar, işte insanlık dışı ve aşağılayıcı muamele ve cezalandırma gibi, internet özgürlüğüne yönelik ciddi kısıtlamalar. Yani birçok madde var. Dedim ya, 86 sayfa Türkiye'ye yer ayıran bir Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın 2023 yılı İnsan Hakları raporu var. Ki burada PKK ve FETÖ'ye de vurgu yapmış, YPG'ye de vurgu yapmış ve bazı konularda vurgu yapmıştı. Şimdi böyle bir raporu yayınlayan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ifade özgürlüğü konusunda kendi ülkesinde ki meydana gelen böyle olaylara ya da toplumsal hareketlere işte verdiği tepkiyi hepimiz görüyoruz. Bilim adamları, akademisyenler, öğrenciler sadece ve sadece insanlık adına, barış adına yapılan zulmü, yapılan soykırımı, yapılan insanlık dışı hareketleri önlemek adına kendi düşüncelerini, fikirlerini barışçıl bir şekilde tepkilerini gösterirken gözaltına alındılar.
Evet.
Şimdi biz burada neye inanalım? Neye güvenelim? Neye? Tabii biz bunları biliyoruz. Yani işte Amerika Birleşik Devletleri merkezi, Batı tipi demokrasilerin kendi kanunlarını istedikleri gibi yorumladıkları ya da uyguladıklarını ve bu husus kendi menfaatlerine zarar vermeye başladığı andan itibaren de nasıl tepki verdiklerini işte bu olaydan görüyoruz. Ya şimdi siz Amerika Birleşik Devletleri üniversitelerinde ya da toplumunda meydana gelen, ya bu sadece üniversitelerde değil, şimdi oraya da geleceğim zaten. Yani daha öncesinde çeşitli kentlerde de meydana gelen olaylara verdikleri tepkileri biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Laf açıldığında ya da söylemsel bazda insan hakları söylemleri ortaya çıktığında hiç kendilerine toz kondurmayan bu ülkelerin, Batı tipi demokrasilerin iş kendilerinin menfaatine ya da kendilerini ilgilendiren hususlara geldiğinde kendilerinin işlemiş oldukları suçları protesto etmeye başladığında nasıl bir tavır takındığını hep birlikte görüyoruz. Dolayısıyla o yazılmış olan raporunda hiçbir hükmü yok bana göre. Yazılmış olan raporunda hiçbir geçerlilik yok. Çünkü bu uygulamayı yapan da onlar. Peki bu yapılan gösteriler, sizin sorunuza gelecek olursak, Netanyahu hükümetini ve Amerika Birleşik Devletleri'ni neden rahatsız ediyor? Ve nereye bu sonuç var? Bakınız, tabii ki seçimlere giden bir Amerika Birleşik Devletleri var. Ve bunu gören Biden'ın, ben daha önceki programlarda da size şunu söylemiştim. 2023 yılının Aralık ayının başlarında Netanyahu hükümetine bir an önce Gazze olayını bitirmesini, yılbaşına kadar bitirmesini isteyen bir Biden olduğunu, bunun sebebinin de 2024 yılında seçimler olduğunu ve seçimlere giderken burada yapılan, Gazze'de yapılan soykırım suçuna ortak olmak istemeyen bir Amerika Birleşik Devletleri siyasetinin olduğunu ve bunun içinde söylemsel olarak değişikliğe gittiğini ama eylemsel anlamda hiçbir değişikliğe gitmeyen, en son olarak da İsrail'e yardım paketini onaylayan bir Amerikan Kongresi olduğunu biliyoruz. Şimdi burada hareket ettiğimizde bu yapılan gösteriler oldukça kıymetlidir. Yeterli midir? Değildir. Daha da fazla olması gerekiyor. Barışçıl bir şekilde daha da fazla gösterilerin olması lazım ve oradaki kamuoyunun mutlaka ve mutlaka harekete geçirilmesi lazım. İyice topyekun bir şekilde harekete geçirilmesi lazım. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasetçilerini, buradaki savaşı isteyen küresel sermayenin kendine bir çeki düzen vermesini sağlayacaktır. Aksi takdirde burada da işte belirttiğimiz gibi insanlık suçları işlenmeye devam edecektir. Buna Netanyahu da tabii ki tepkili olacaktır. Çünkü Netanyahu'yu da rahatsız eden Netanyahu'nun burada işlemiş olduğu insanlık suçuna dur diyebilecek bir kamuoyu gittikçe yükselmektedir. Kendi iç kamuoyu da yükselmektedir bu konuda. Hatırlayalım, 2 gün önce sanırım İsrail Dışişleri Bakanı evinin önünde nasıl kovalandı, nasıl işte yuhalandı, hepimiz de bunu izledik, gözlemledik. Dolayısıyla kamuoyları her zaman için önemlidir. Bunu 7 Ekim'den itibaren defaten söyledik. Müslüman kamuoyunun, bu ülkelerde yaşayan Müslüman kamuoyunun yapılan zulmü, işlenen insanlık suçunu mutlaka diğer Hristiyan komşularına, diğer dünya buradaki insanlara aktarması gerektiğini, sivil toplum örgütlerinin çalışması gerektiğini belirtmiştik. Bu da yavaş yavaş olacak bir süreçti ve oluyor da, ama biraz önce dediğim gibi yeterli mi? Değil, daha da fazla olması gerekiyor.
Peki hocam, aslına bakarsanız Hamas'tan da önemli bir çıkış geldi. Örgütün siyasi büro ekibinin en önemli isimlerinden Halil El-Hayya silah bırakma şartlarını açıkladı. Burası çok önemli çünkü Hayya 1967 sınırlarında egemen bir Filistin devleti kurulduğu takdirde Hamas'ın silah bırakarak bir siyasi parti haline dönüşeceğini söyledi. Bu da şart olarak aslında öne sürülenler arasındaydı. Nasıl değerlendirirsiniz bu başlığı?
Şimdi tabii ki Arzu Hanım, Hamas bir siyasi parti olarak kendi kurtuluş mücadelesini yapan, kendi bünyesinde kurmuş olduğu silahlı direniş güçleriyle kendi mücadelesini yapan bir siyasi parti olarak oldukça da büyük katkı sağlıyor Filistin davasına. Şimdi burada Hamas'a rehineleri teslim edin ya da işte silah bırakın deyip tek yanlı yaklaşımlar kabul edilemez.
Evet.
Bu yaklaşımın, bu mücadeleyi başlatan Hamas'ın böyle bir durumda tek yanlı olarak bunu yapması durumda o zaman bugüne kadar burada öldürülenlerin, şehit edilenlerin günahları, veballeri Hamas'a yüklenir. Çünkü bu insanlar bir kurtuluş mücadelesi adı altında başlatılan bir mücadele uğruna, bir dava uğruna hayatlarını kaybettiler ve hiçbir de seslerini çıkarmadı. Burada İsrail'in o zulmüne, bombalamalarına hiçbirine sesleri çıkmadı. O kadar zor şartlar altında yaşıyorlar ki amaç nedir? Tabii ki burada bağımsızlıklarını kazanmaları. Dolayısıyla Hamas'ın yaklaşımı oldukça rasyonel, akılcı bir yaklaşımdır ve siyaseten de doğrudur. Çünkü bir mücadele var. Bu mücadelenin sonunda bağımsızlık, bu mücadelenin amacı bağımsızlık mücadelesi ve bunun sonuna kadar da gidilmesi gerekiyor. Yarıda bırakırsanız kendi davanıza ihanet etmiş olursunuz ve bunu kabul eder mi Batı dünyası? Sanmıyorum şu anda kabul edeceğini. Biraz önce belirtmiş olduğum gibi biraz daha baskının, kamuoyu baskısının en azından Netanyahu hükümetinin o bölgeden uzaklaşması, iktidardan uzaklaşması gerekmektedir. İsrail iktidarında, İsrail devletinde Netanyahu hükümeti ve Şahinler grubunun bulunduğu bir süreçte bunun da olacağını, gerçekleşeceğini söylemek oldukça güçtür. Ama olmaz diye bir şey yok, umutsuzluk yok bana göre. Çünkü başlatılan bir mücadele var. Burada da herkesin kendisinin tek yanlı kazanmasından ziyade insanlığı, barışı önceleyen, paylaşımı önceleyen bir yaklaşıma sahip olması lazım. Ama bugün İsrail'de bunun olmadığını da görüyoruz. O da ayrı bir konu.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında hem Amerika'daki aslında o ayağa kalkan öğrencileri ve öğretmenleri konuşmuş olduk. Hem de Hamas'tan gelen önemli açıklamaları da değerlendirmiş olduk. Şimdi gündemi konuşmaya devam ediyoruz.